Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kasım'ın son iki gününde yirmi dokuz Kasım geç saatlerde zammı Skoda gene uyguladı arkadaşlar. Son kur durumuyla alakalı. En son on dokuz Kasım'da bir zam daha yapmıştı. Ciddi bir zam ama bu seferki zam ciddinin de ciddisi. Hatırlarsanız en yüksek zammı Kasım ayında Subaru yaptık demiştik. Yaptı demiştik ve Skoda'da ikinci en büyük zammı yapmış arkadaşlar. Bir Aralık olmadan son bir gün kala. Çünkü gece geç saatinde açıklamıştı. Dilerseniz detayları sizinle paylaşayım arkadaşlar. üç modelinden bahsedeceğim. Scala cephesiyle başlayalım. Scala bir sıfır yüz on beygirlik D S G Comfort arkadaşlar üç yüz kırk dört bin dokuz yüzden dört yüz otuz dokuz bin dokuz yüze doksan beş bin T L zam. Elit paketinde üç yüz elli altı bin dokuz yüzden dört yüz elli altı bin dokuz yüze yüz bin zam. Premium paketinde üç yüz seksen dokuz bin dokuz yüzden dört yüz seksen dokuz bin dokuz yüze arkadaşlar yüz bin zam. bir beş yüz elli beygirlik D S G Premium dört yüz on sekiz bin dokuz yüzden beş yüz yirmi üç bin dokuz yüze yüz beş bin zam. Bakın arkadaşlar doksan beş bin lira ile yüz beş bin lira arasında on günde zam yapıldı. Sadece Scala cephesinde ve şunu söyleyeyim, Skoda'daki en düşük zam bu on günlük süre zarfında doksan beş bin T L. Ortalamayı da bahsedeceğim. Octavia ile devam edelim. bir sıfır E-Tech e, dört yüz yirmi dört bin dokuz yüzden beş yüz otuz dört bin dokuz yüze arkadaşlar tek kalemde yüz on bin T L zam Octavia'nın bas paketine. bir beş A C T yüz elli beygir D S G Elite dört yüz elli beş bin dokuz yüzden beş yüz yetmiş beş bin dokuz yüze yüz yirmi bin T L zam. bir sıfır E-Tech Premium paket ise arkadaşlar dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüzden beş yüz elli dokuz bin dokuz yüze yüz on bin T L zam. bir beş yüz elli beygirlik Premium model dört yüz seksen bin dokuz yüzden altı yüz bin dokuz yüze yüz yirmi bin T L zam. bir beş yüz elli beygirlik D S G Kombi Scout arkadaşlar beş yüz yetmiş sekiz bin dört yüzden yedi yüz on sekiz bin dört yüze yüz kırk bin T L zam arkadaşlar. Bu oranda Octavia zamları gidiyor. En düşük zam yüz kırk, yüz on bin T L arkadaşlar Octavia'da ve bazı modelleri aldık. Diğeri de yüz kırk bin, yüz elli bin civarında, gerçekten sağlam rakamlar arkadaşlar. Tabii ki kur arttı ne olacak diyenler de var. Oh iyi oldu diyenler de var. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Kamiq'le devam edelim. Kamiq bir sıfır başlangıç yüz on beygirlik D S G Elite üç yüz yetmiş altı bin dokuz yüzden dört yüz yetmiş altı bin dokuz yüze yüz bin zam. Premium paketi dört yüz dokuz bin dokuz yüzden beş yüz dokuz bin dört yüze yüz bin T L zam. bir beş yüz elli beygirlik Premium dört yüz otuz sekiz bin dört yüzden beş yüz kırk üç bin dört yüze yüz beş bin T L zam arkadaşlar.
Karoq, Kodiaq ve Süper B'yi almadığımı belirtmek isterim. Bu üç model arasında arkadaşlar en düşük zam doksan beş bin lira, ortalama da yüz on bin lira zam olduğunu görüyoruz. Bakalım bir Aralık itibariyle son durum ne olacak? Tüm marka modelleri takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Kendinize